Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hani, Türkiye Fransa'dan Rafale savaş uçaklarını istedi. Yunan gazetesi Tani, Türkiye'nin Fransa'dan Rafale savaş uçaklarının tedarikini istediğini iddia etti. Öte yandan Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos, Amerika Birleşik Devletleri'ne yapacağı ziyarette F otuz beşleri masaya getirecek. Yunan lobisine yakınlığı ile bilinen Demokrat Chris Pappas ve Cumhuriyetçi Frank Pallone tarafından sunulan ve Türkiye'ye yeni F on altı savaş uçakları ile F on altı modernizasyon kitlerinin satışını kısıtlayan yasa tasarısı, Temsilciler Meclisi'nde yapılan oylamada kabul edilmişti. Böylelikle Türkiye'ye F on altı satışı iki şarta bağlanmıştı. Biden'ın bu savaş uçaklarının Türkiye'ye satışının Amerika Birleşik Devletleri çıkarına olduğunu teyit etmesi, tedarik edilecek jetlerin Yunan hava sahasını ihlal etmeyeceğinin garantisinin verilmesi. T N A, Rafale istediler. Yunanistan'ın çok okunan gazetelerinden Tani, Türkiye'nin bu gelişmeden sonra harekete geçtiğini iddia etti. Hafta sonu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Fransa lideri Emmanuel Macron arasında telefon görüşmesi yapılmış ve SAM-T hava savunma sistemlerinin son durumu ele alınmıştı. Hani SAM-T dışında Türkiye'nin Fransa'dan Rafale savaş uçakları satın almak istediğini yazdı. Ancak konuyla ilgili taraflardan herhangi bir açıklama gelmedi.